ASA Teknoloji'nin çok kıymetli takipçileri, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Beni sorarsanız ben çok şükür iyiyim. Sizlerle birlikte daha iyi oluyorum. Bu hafta sizlere arkadaşlar Çin'den bana gönderilen, numune gönderilen FIYPO isimli markanın bir akıllı saatini birlikte inceleyeceğiz. Bu bir inceleme videosu olacak. Normalde tanıtım videosu yapıyorum biliyorsunuz. Bunu inceleyeceğiz. Bu saat bana numune geldi. Firma bana ulaştı. Dedi ki işte bizim bir saat modelimiz var. Ya biz akıllı saat üreticisiyiz. Size bir model göndersek inceleyip video çeker misiniz dedi. Ben de tabii ki dedim. Göndermişler. Bir ücret almadılar ama <laughs> ben burada PTT'den alırken 122 lira, 123 lira gümrük vergisi ödedim. İşte gümrük vergisi, damga vergisi falan, bunların hepsinin toplamını ödedim. Yine parayla almış oldum aslında. O yüzden bunu da bedavaya <laughs> alamadık. Parayla almış oldum. Objektif bir yorum yapacağım. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Düşünenler, almak isteyenler için açıklamaya link bırakacağım. Şimdi geçelim videomuza, başlayalım. Evet sevgili dostlar, paketimiz bu. Böyle geldi Çin'den. İşte burada ne yazıyor? Bakın şurada gümrük vergisi yazıyor. 121 lira 49 kuruş ödemişim. Gümrük bilmem ne ücreti 12 lira. Damga vergisi 1 lira. Gümrük vergisi 108,49 falan filan. Bir açtık paketi bakalım. Bunu attık kenara. İçinden şöyle bir tane FIYPO diyorum ben. Smartwatch diyor. Kutusunun arkasında BT call var. Yani telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. 1.69 inç ekran demiş. Full ekran demiş ama bakacağız ona. Kalp atış sensörü, nabız sensörü var. Uyku sensörü var. Uykunuzu takip edebiliyorsunuz. Çoklu spor modu ve bildirimleri alabiliyorsunuz. Zaten bunlara bakacağız. Başka bir şey var mı? Burada işaretler var şurada. Başka bir şey yazmıyor. Önde böyle. Bakalım. Açalım şimdi kutusunu. Evet. Bunu attık. Şöyle atıyorum. Atamadım. Öyle attım. <laughs> Evet. Bir tane şöyle saat çıktı. Arkasında sensörlerin olduğu bir bölüm var. Şurada şarj bölümü var. Ondan sonra kaldırıyoruz. Bir tane kullanım kılavuzu var. İngilizce. Full İngilizce ve uygulama yazıyor. Kordonlar var. Bir tane de şarj aleti var. Tamam. Şu şarj aletine bakalım. Şarj aleti, evet, DT100 Plus'ın şarj aletine çok benziyor. Aynısı hatta. Manyetik bir şarj aleti var. Bakalım nasıl şarj oluyor. Şöyle powerbank'imizi aldık. Ses de aynı ha. DT100 Plus'ın sesi. Tırırırınt. Bu şekilde şarj oluyor. Şarjdayken kullanım var mı? Şarjdayken kullanım yok. Şu kordonlara bakalım hemen. Kordonlar da bu arada Huawei Watch, Samsung Watch geçen haftalarda videosunu paylaştığım saatlerin kordonuna benziyor sevgili dostlar. Böyle yerleştiriyoruz bunu. Bu zaten Apple Watch'un replikası değil. Yani bu başka bir, bu bir marka. Çin'de bir marka bildiğim kadarıyla. Kendi saatini yapıyor. Benzer ama yani. Bu mesela Oppo Free Watch'a, Watch Free'ye benziyor mesela. Bu tip olarak benziyor.
Taktım. Tamam. Kutumuzu aldık buraya. Şimdi. VFit uygulamasını ben indirdim sevgili dostlar. VFit uygulaması. Bu işte <laughs> uygulama bu arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Uygulamayı açtığımızda şöyle kayıtlı veya işte oturum aç veya doğrudan gidin diyor. Ben doğrudan gidini tercih edeceğim. Ben bu tarz uygulamalarda oturum açmıyorum. Açmamız gereken hangi Wear Fit Pro uygulaması var. Onu da açıyorsun mecbur. Buraya bilgilerinizi giriyorsunuz. İzin ver, belirlemek, izin ver, izin ver. Neye izin verdim şu anda ben? Bu uygulamanın telefon bildirimlerine erişmesine, arka planda çalışmasına, arka planda veri toplamasına izin vermiş oldum. Uygulamaya girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor sizi. Burada attığınız adım görünüyor. İşte egzersiz, kalp atış hızı ve uykuyu burada görebiliyorsunuz. Ekipmana tıklıyoruz. Şuradan saat ekle diyoruz. Bileklik buldu. FY16 814A diye bir bilekliği buldu. Eşleştirmeyi yapıyor. Mesaj hatırlatıcısı, buna izin vereceğiz. İzin ver. Şimdi arama pazarı var burada. Arama pazarı ne lan? Araba pazarı gibi. Burada arkadaşlar bu kadranlar var. Bunlardan birini saate atabiliyorsunuz. Bakın hemen atıyor. Buna tıkladığınızda düzenle diyor. Buradaki düzenleye bastığınız zaman galerideki fotoğraflardan birini buraya atabiliyorsunuz. Ben bir tane albümden fotoğraf seçeyim. Ona bir atayım bakayım. Onu da görelim. Evet. Bunu seçtik. Örnek olarak bunu atacağım. Belirlemek diyelim bakalım nasıl bir görüntü olacak. Saat uygulamadan sonra saatin içine gireceğiz bu arada. Ekranda gördüğünüz full ekran değil, altta şöyle bir kalın çerçeve var. Yakından göstereceğim birazdan. Saat yüzünü itiyor şu anda. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Anı kubbeli mavi bir liman. Attı. <laughs> Evet. Şu anda ben kendi logomu saate attım. Saatin ekranında da şöyle ürün istiyorum. Şu altta çerçeve var yani. Ama fena değil. Ondan sonra ne varmış bakalım. Gelen çağrı açılmamış. Bunu açıyoruz. Bunların hepsine izin vermesi gerekiyor. Bildirimleri almak için buraya. Bildirim hatırlatıcısı burada telefonundan bildirim alabilecek, yani saatin bildirim alabileceği uygulamalar var. İşte mesajlar, Facebook galeri, Chrome ayarlar. Niye yok burada WhatsApp? Çünkü bende WhatsApp yok. Şuraya WhatsApp'ı indireyim ben o sırada. Saatin içine bakarken ona bakalım. WhatsApp'ı bir de WhatsApp Business'ı indireceğim. Çünkü bazı saatlerde WhatsApp Business olmuyor biliyorsunuz. Buraya gelsin bakacağız ona.
Ondan sonra bilezik için çalar saat. Ya bilezik için çalar. Ya bu ne be? Böyle çevirmeleri deliriyor oluyorum ya. Doğru düzgün çevirin şunları. Ya Google'a yazsan zaten doğru düzgün çeviriyor yani. Bu nedir ya? Allah Allah. Neyse, saat için alarm kurma. Hatırlatma diyorum ya, <laughs> pardon. Uzun oturma hatırlatma. Uyum hatırlatıcısı neymiş? Spor hedefine ulaştıktan sonra bileklik hatırlatmak için titreşir demiş. Ha, tamam, hedef koyuyorsunuz. Ondan sonra işte atıyorum 10.000 adım olduğu zaman titriyor bu. 10.000 adım attın artık durabilirsin diye. 100 kişiye kadar da rehber atabiliyor musunuz bu arada? Bakın 0-100 diyor. Saate rehber atabiliyor musunuz? Otomatik kalp atış hızı algılama. Bunu açabiliyorsunuz. Gün boyunca kalbinizi ölçüyor ama bu pili azaltır arkadaşlar. Akıllı atış dediği de telefondan fotoğraf çekmek için kullanabileceğiniz bir kumanda. O uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz bunu. Altta da aygıtı kaldır var. Şimdi bir bakayım WhatsApp'ı indirdim acaba. İkisini de indirmiş. Bakalım WhatsApp ve WhatsApp Business var mı? WhatsApp var. WhatsApp Business de var. Tamam. Demek ki bütün bildirimleri alıyor. Telefonla işimiz bitti. Geçelim saatin içine arkadaşlar. Ekranı yukarıdan aşağı çektiğinizde şurada saati sesli alabiliyorsunuz. Şu anda sesli saat. En parlak halini alayım şunu bir de ben. Yok ya, bu ses, saatin sesi değil bu. Saatten telefon görüşmesi yapabilmek için bağlanma şeyi. Evet. O. Bunu açtığınızda saatten telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Bu kapalı iken yapamıyorsunuz. Sadece titriyor. Bakın gördünüz mü? Otomatik olarak bağlandı. Şöyle şunu öne alayım. Otomatik olarak bağlandı demin. O işe yarıyormuş. Ondan sonra yanında titreşimi açma kapama var. Fener var. Ekranı bu şekilde. Ekranı bu kadar. Buradan menü stiline girebiliyorsun. Şöyle tıklayalım. 3 tane menü stili varmış. Hava durumu, parlaklık ayarı. Buradan kısa ayarlara girebiliyorsun. Otomatik Türkçe yaptı ama o güzel bu arada. Yani buna bağlayınca otomatik Türkçe yaptı. Alttan çekince ne var? Bildirimler var. Alttan çekince. Sola çekince menü geliyor. Sağa çekince de BT kal. Yani kulaklık gibi bir medya aygıtı kullanmak için yan tarafa açıp kullanabiliyorsunuz. Medya sesi buradan çıkar. Telefon çaldığı zaman ses buradan çıkar ve karşı tarafın sesi buradan çıkar sevgili dostlar. Tuşlamak için şöyle bir yazalım bakalım. Güzel ama ekranı falan. Fiyatına bakarım bunu ben. Alta zaten link koyacağım için oraya oradan bakarsınız. Şimdi AliExpress'in linkini koyacağım direkt. Şimdi yan tarafa çektik. Yan tarafa çektiğimizde arama kısa yolu geldi. Ondan sonra adım bilgisi geldi burada. Şurada kaydırınca ne çıkıyor? Ha bakın alttan kaydırınca ne kadar adım attın, maksimum minimum, ne kadar kalori yaktın, ne kadar kilometre, hangi saatlerde falan bunları buradan detaylı görebiliyorsunuz. Bu güzelmiş. Uyku bilgileri var. Uyku bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Kalp atış hızını buradan ölçebiliyorsunuz ve medya kontrolünü buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi menüye girmek için şöyle yapıyoruz. Başka nasıl giriyoruz? Bu ekranı kilitliyor. Menüye girmek için ekranı soldan sağa kaydırıyoruz. Menü stillerinden bir tanesi bu. Şurada bildirimler var. Şurada medya kontrolü var. Hava durumu var. Bu kapatmak için onu kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf kontrolü var. Parlaklığı buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Bunlar spor. Şu ne? Sıfırlama işlemi, saat sıfırlama işlemi. Uyku verilerini buradan görebiliyorsunuz. Koşu, ip atlama, yürüyüş, yoga, kalp atış. Bu ne? Ana menüye giriyor. Ekrana geri dönüyor. Bu saatin ne kadar açık kalacağını büyük ihtimalle ayarlıyorsunuz. Buradan 15 saniye ayarladım şu anda ben. Ondan sonra bu ne? Kandaki oksijeni de ölçüyormuş. Bu ne? Minimum orta basmak için dokunun. Bir dakika, bu neymiş? Ha, bu nefes egzersizi. Stres şeyi yani. Ondan sonra tansiyon. Kronometre. Telefonumu bul. Çıkan ses az önce oydu. Bunlar da kadranlar. 4 tane kadran var. Şarj ücretini buradan görüyorsunuz. Tarih ve saat gözüküyor. Saatin içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle mesela bildirimi görün. Instagram'dan gelen bir bildirim bu. Ramazan kardeşim bana mesela mesaj atmış. Şöyle netleşsin. Netleşti. Teşekkürler. Neye bakalım? Şeye bakalım bir. Kalp atışına falan bakalım. Şöyle bileğime takayım. Bileğimde görün. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Evet. Şu anda bileğime taktım. Ama açılmadı. Niye açılmadı bu? Açtık uygulamadan ama. Ha, açılıyor ama geç açılıyor. Bir kalp atışını ölçelim bakalım. Ölçsün. DT100 Max'ım da burada. O da ölçsün. 98, 81. Yani şu anda benim o kadar hızlı atmıyor kalbim ama bir bakalım. DT100 Max ile birlikte ölçüyorum. Şu neydi? Tansiyon. Bir ters takayım bakayım. Şöyle takacağım tersten. Ters taktım. Şimdi bir tansiyon ölçelim. Tansiyon ölçümü yapalım bakalım. 111'e 74 çıktı bunda. Bir de bunu ölçelim bakalım ne çıkacak. DT100 Max'ı ölçüyorum şimdi.
111'e 74 çıkmıştı az önce. DT100 Max'ta 126'ya 80 bir ölçüyor hala. 28'e 82 çıktı DT'de. Tabii bunu cihazla şey yapmak lazım. Ama burada bakın şöyle bir güzellik gördüm şimdi. Bakın diyor ki lütfen bilekliği giyin ve tekrar deneyin diyor. Yani masada ölçüm yapmadı. Masada ölçüm yapmadı arkadaşlar. Bakın şeyi dokunmadan ölçüm yapmıyor. Yani bu güzel bir şey bence. Bakın durdu, görüyor musunuz? Bak elimi çektim yani teni görmeyince ölçüm yapmıyor. Büyük ihtimalle yapmayacak şimdi. Bakalım ne diyecek. Bakın lütfen giyin ve tekrar deneyin dedi. Bu güzel. Ya bu mesela bu DT100 Max'ta bu ölçer. Masayı da ölçer bu. Bak, ölçüyor mesela bu. Bu konuda daha iyi olabilir bu arada. Bu saatlerden daha iyi olabilir. Bu sağlık ölçümleri, tansiyonu daha iyi olabilir. Burada şöyle yapalım. Bu iki saatle karşılaştırmak doğru olmaz. Siz eğer arzu ederseniz bana yorumlarda bunu bildirin. Şu saatin tansiyon ve kalp atışı verilerini ben sizin için çekeyim. Makineyle çekeyim bunu. Böyle bir bakalım bakalım. Yani doğruysa bu saat onun için alınır arkadaşlar. Sadece onun için bile ben satın alırım. Satarım da hatta bunu. Sadece onun için satarım yani. Uykusu güzel bu arada. Test ettim uykusunu ben. Uykuyu gerçekten ölçüyor. Güzel ölçüyor. Yani bunun hani bir şeyi var mı? Birazcık hani geçişleri falan filan yavaş. Açık söylüyorum, tansiyon ve şey ölçümü bana daha yakın geldi. Ya çünkü şeyde ölçüm yapmıyor bakın. Ten harici ölçüm yapmıyor. Bu ne demek? O sensör gerçekten bir şey hissediyor demek. Yani bu mesela diğer DT100'ler falan onlar masaya koy, masanın da ölçümünü yapıyor. Bir değer veriyor. %99. Bu dediğim gibi tekrar ediyorum. Ten olmadan, tene değmeden ölçmemesi güzel bir hareket. Bu sensörün gerçekten çalıştığını ve bunu hissettiğini gösteriyor. Bu konuda eğer isterseniz bana bunu bildirin yorumlarda ve bununla alakalı ayrı bir sağlık verileri videosu çekeyim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, gördünüz, inceledik. Yani fiyatlarını tabii incelemek lazım. Çok açık söyleyeyim, çok fazla bakmadım. Bileklik tarzı saat kullanmak isteyenler bunu kullanabilirler. Benim en çok sevdiğim özelliği videoda da az önce söylediğim gibi uyku takibini gerçekten birebir yapıyor yani. Birebir yapması çok güzel uyku takibini. Olabilir. Bu tarz bir şey kullanmak isteyenler için bu saati alabilirsiniz. Benden almak isterseniz ben de firmayla görüşürüm. Gerekirse Türkiye'de bunu da satmaya çalışırım. Anlatabileceklerim de bu kadar zaten aşağı yukarı. Lütfen beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için biliyorsunuz büyük destekler. Instagram'da da beni bulun. ASA, ASA boşluk teknoloji yazarak Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.